Şimdi arkadaşlar Net Holding desteklere gelmiş. Evet, 9.47. Bakın biraz fazla kaydırmışlar. Panik olmuş. Tekrar toplamış. Burası destek aslında. Yani aslında çizdiğimiz yerlerle aynı. Fakat endeksteki tabii geri çekilmede biraz desteğe kaydırmış görünüyor. Şimdi bir bakalım. Endeks kayarsa biraz daha tekrar kayabilir yalnız. Çünkü endeks çok düşüyor yani. Arkadaşlar endeks az düşmedi yani. Bakın ben size göstereyim de. Size küçük gibi görünüyor ama burada çok ciddi bir düşüş oldu endekste. Bir de bir anda oldu. Bakın şimdi bir ölçelim buradan. Bakın şuradan alıyorum. Yukarıdan. %15 arkadaşlar. %14 küsür. Yani bir anda düşüş. 2 hafta içinde %15 düştü endeks. Yani bu ister istemez hisselere yansır yani. Biraz burada <laughs> mantık çerçevesinde düşünmeye davet ediyorum. Yansır yani bu. O yüzden acele etmeyin. Şimdi Net Holding'e bir bakalım. Ya endeks yatay kalsaydı çok sıkıntı olmazdı. Ya da hafif düşseydi, yani %1, %2 düşseydi bir şey olmazdı ama şimdi %15 az değil ki arkadaşlar. Yani yarın öbür gün savaşa girsek, örnek veriyorum, Allah korusun. Endeks çakıldı, %50 düştü. %100 düşebilir. O zaman sen hisse teminat mı tanır ya? <laughs> Yani bu hisse 10 liraydı da işte. Teminat tanır mı o zaman? Savaşa girmişsin ya. Endeks çökmüş, piyasalar kimin ne yaptığı belli değil. Evet. Yani biraz o yüzden dikkatli olun. Şimdi her zaman olan bir şey değil bu. Zaten arada oluyor işte. Bazen denk geliyor bizlere. Şimdi arkadaşlar burada Net Holding'in tepki yükselişi yapabileceği yeri var. Ama hala aşağıda kayabileceği yeri var. Bilginiz olsun. Net Holding'in en kötü yeri değil burası. Şu anda değil. Yani mevcut piyasalara, endekse göre değil arkadaşlar. Şu anda yükselmiş. Hazır yükselmişken bence teminatınızı ayırın. Kayabileceği yeri var. Çünkü niye? Zaten piyasaların aşağıda kayabileceği yeri var. Evet, şöyle bir trendin içine girmiş. Yine de ben bir dolar bazında bakayım. Başka farklı bir şey görürsem söylerim. Evet, güzel düşmüş. Çok güzel düşmüş gözüküyor. Bakın burada da çizmişiz. 1, 2, 3. Yani yukarıda görebileceği, gidebileceği yeri var. Ama aşağıda da kayabileceği yeri var. Ben şey gördüm ya. Dolar bazında sanki iyi düşmüş gibi gördüm. Böyle bir dakika. Bir saniye belli olur şimdi. Evet, güzel düşmüş. Tekrar yükselecek görünüyor ama. Yükselecek de biraz daha aşağı kaydırabilirler gözüküyor. Şuradan bir kılavuz almam lazım, bir saniye.
Evet, direnci burası. Bence panikle falan böyle biraz aşağı kaydırma niyetleri var gibi arkadaşlar. Dikkatli olun. Hisse de manipüle de olabilir. Yani bilinçli de yapılabilir. Endeks kaynaklı da olabilir. Biraz daha aşağının önlemi alınsa fena olmaz. Yukarıda tepki yükselişi yaparsa da yani biraz değerlendirilse fena olmaz. Yukarıda da görebileceği yeri var. Olur ya, yukarı atarsa değerlendirirsiniz arkadaşlar. Çünkü endeks de zayıf. Yani endeks kaynaklı olacak muhtemelen bunun düşüşü. Sonrasında iyi. Yani orta vadede iyi olur da kısa vadede dikkatli olun. Aşağıda arkadaşlar %10'u var. Çok güzel. Çok güzel destek. Altındaki %10'u. Ama ne olur ne olmaz. %20, %25 civarı önlem alınsa fena olmaz. Bu endeksle alakalı da olabilir. Şey de olabilir yani. Manipüle de edilebilir. Onu da dikkat almak lazım. Yukarıda da arkadaşlar bir o kadar var. %25'te yukarısı var. Yani şimdilik şöyle düşünmek lazım. Mevcut piyasa koşullarına göre Net Holding %50 bandın içinde hareket ediyor. Tam da ortalarda şu anda, öyle düşünün. Aslında burada hani yukarı falan tepki yükselişi yaparsa değerlendirip aşağıdan tekrar alınabilir yani. Aslında çok sıkıntılı değil. Zaten 10 lira dedik, 9,5 lira şu anda da hani ciddi bir zararı da yok. Şimdi bakalım, değerlendirelim şimdi. Diyor ki Net Holding %50 bandın içine girmiş. Yalnız biraz zayıflık var. Bu endeksle de alakalı olabilir arkadaşlar bu zayıflık. %16 çok güzel destek. 8,5'lar. Çok güzel destek. Orayı güzel destek yapmış. Yazalım. Baktınız endeks çok kötü filan arkadaşlar, 8,5'un altına önlem alırsınız. Endeks kaybını yapabilir. Yani 7-7,5'lara düşebilir diyor arkadaşlar. Düşme ihtimali var diyor. İhtimal orası. Endeks kötü olursa. Ha, endeks iyi olursa düşmez arkadaşlar o kadar. O kadar düşmez. Endeksin biraz etkisi olur orada. Yani 7,5 7 falan yazmak istiyorum arkadaşlar. Yazmam gerekiyor gibi hissediyorum. 7 7,5 önlem amaçlı alırsınız. Yani kötü yerleri buralar gözüküyor. Yani endeks farkında, endeksin düşüşünü de hesap ediyorum şu anda. 8,5 7,5. Hani buraları kötü yerler olarak bilin. 8,5'lar çok güzel destek yalnız. Yukarıda da tepki yaparsa %10 direnci var. 10 liralar, 10,5 liralar direnç. 10 lira, 10,5 lira direnç. Ama yukarıdan tepki yükselişi yaparsa 12'lere kadar yapabilir gözüküyor arkadaşlar. Yani bu bandın içinde işte ona göre alırsınız, satarsınız. Ben bir şey diyemeyeceğim. 10-12'si var yukarıda da. Buraları da kırarsa, 12'yi kırıp üstüne kapanış yaparsa o zaman yükselişine devam eder. Ama bir süre buralarda dalgalanabilir. Dikkatli olun. Evet. 8,5 güzel destek yapmış. Zaten bugün de orada durmuş.
Şimdi arkadaşlar endekste %15'lik bir düşüş var. Değil mi? Bunun teminatı 10 liraydı. Şimdi %10'dan %15'i çıkartın. %15 8,5 yapar. Yani bu endeks kaynaklı olduğu biraz ortada yani. Çünkü yatay endekse göre %10 ise endekste %15 düşerse hisseden de %15 teminatından düşebilir arkadaşlar. Bu destek olur, teminat olur, hiç fark etmez. %15 piyasa değeri kayar hissenin. Yukarıdan ve aşağıdan. Dolayısıyla aşağının önlemini alırsınız. Yukarıda da 10-12 dirençleri var. Değerlendirirsiniz arkadaşlar. Burada dalgalanacak görünüyor. Burada dalgalanması var. Öyle söyleyeyim. Yani yukarı atar, satış fırsatı verir. Aşağı düşer, alım fırsatı verir filan. Piyasa aralığı bu. 7,5-12 bandında. 7-12 de düşünebilirsiniz. 8,5'larda çok güzel destek. Buralarda oyalanabilir görünüyor. Orta uzun vadede yükselişine devam eder arkadaşlar. Şu anda bu kısa vade baktık biz buna. Orta uzun vadede yükselişine devam edebilir. Ama şu anda onu konuşmak istemiyorum. Çünkü ben bir şey konuştuğum zaman siz direkt olumluyu algılıyorsunuz. Sonra unutuyorsunuz aşağıları. Yine de ben söyleyeyim ama %80'e yakın yükselişi var ama dediğim gibi bekletebilir biraz. Buralarda oyalanabilir. %80 ne yapıyor? Yani yükselecek orta vadede de. Kısa vadede sıkıntıları anlatıyorum ben size. 17'ler arkadaşlar. 16, 17. Onu da yazalım. Şöyle biraz ileriye yazalım. Biraz dirençleri düşmüş sanki. 16. Evet. Ha, endeks çok güzel yükselirse 16-17'nin üstüne koyarsınız o zaman da. Örnek veriyorum, endeks %20 yükseldi ya da %10. O zaman siz de %10 üstüne koyarsınız. Yani piyasalardan dolayı dirençleri yukarı taşır. Bu şeye benziyor arkadaşlar. Hani plastik havuza hani oyuncak bir şey koyuyorsunuz ya, gemi. Suyu eklediğiniz zaman ne yapıyor? Gemi yukarı kalkıyor değil mi? Yukarı, yani su yukarı kaldırıyor. Bu da böyle, yani piyasalar iyi olduğu zaman hisselerin destek ve dirençlerini piyasa aralığını yukarı çekiyor. Ya da aşağı çekiyor. Durum bu. Evet. Şimdi geçelim.